Biz hiçbir şeyiz.
Bir şey söyleyeyim mi? Açık bu video kardeş.
Amacımız bilinmemek.
Yarın öbür gün şehit olursam bu videoyu
İsimlerimiz taşlara yazılmayacak.
Eyüp'ü hiç sevmedim.
Hakkımızda şarkılar söylenmeyecek. Çünkü biz eğer ünlenirsek başarısız olmuşuz demektir. Duamız tüm benliğimizle Türk milletine hizmet etmek. Bizler ölümün sevgilisiyiz ve yalnızca bizim sevgilimiz. Çünkü cefası da korkusu da halkımızdan uzakta olmalı. Eğer olur da bir gün son nefesinizi verirken gördüğünüz tek şey akan kanınız, duyduğunuz tek şey sessizlikse bilin ki yalnız değilsiniz. Sizden öncekiler, sizden sonrakiler, tüm özel kuvvetler sizlerle orada ölüyor ve yeniden doğuyor olacak. Bir ölür,
Não sei o que aconteceu, eu não sei.
Abi yabancı dil şakası yap. Ne kadar yabancı dil biliyorsun testi. Vallahi hiç bilmiyorum.
Kaldı, yara kaldı.
Köşeler canlı, gençleri canlı.
Bana şifrene girsene kanka. Olaya gel amına koyayım.
Ah.
Ananı sikeyim. Şimdi bir geri çık kanka. Geri çık şöyle. Bir daha gir galeriye. Normal bir çizgi at. İnanmayanlara.
Ne yapacağımı bilemedim amına koyayım, doksan sekiz kişiye rezil olduk. Tüm site sakinlerinin dikkatine. Sikimde Yüzleş adlı bir F A kullanıcısı Enis Bey'den ismini değiştirmesini arz ediyoruz.
Ben yemeye başladım, ben de sessizlik oluyor ya.
Aynen. Seni izliyor herkes.
Testo Taylan videosu ya inme gibi oldu.
Ben abi sushi'de sushiko'yu tavsiye ediyorum.
Helal olsun be. Sen de doğru adrestesin.
Yakup diğerine göre tadı nasıl?
Aa bak tarif edeyim.
Heh.
Bu tam yer tozunu tadı tadı.
Oh my God.
Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona.
Başka sevgilerde teselli bulunca işte biz o gün düşüneceğiz.
İyi günler. Elinizde bu ayakkabılardan var mı? Var kardeşim, kaç numara? kırk var mı? Var kardeşim. Bende de var, iyi günler.
Ya şimdi evet, güzel bir soru. Bence de. Ama cevabı pek de olmayan bir soru.
올라와봐. 너 배빙이라고 알아? 응? 내 바디 한번 쳐봐. 친다? 응.
I know what you want, girl, let me be the one to hold your hand forever, we be good together. I'll make you feel special, help you feel less stressful. Fix the holes in your heart, it's what I wanted from the start. I got mental issues, always fucking miss you. Tons of bloody tissues all over my room. I need to clean them up, baby, I'm fucked up. Baby, will you help me? Because I'm gonna help you.
Fermanım iki dudağını.
He, ne gülüyorsunuz?
Yapma oğlum.
Dede sen nereye gidiyorsun amına?
Açmaz oldu tez gel yarim.
Balat Caddesi'nde acayip bir olay oldu. Bir vale, yani arabayı bıraktığımız arkadaş, beş milyon lira değerindeki bir korveti pert etti abi.
Etsin, bir şey olmaz. Yok mu ehliyet? Var. Sigorta da vardır. Kasko da vardır. Oldu bitti. Bu kadar büyütülecek şeyler değil. Aferin. Nerede binecek çocuk? Almış binmiş iki tur atmış. Ne olmuş yani? Benim arabayı da vurdular. Lamborghini. O yok. Ortaköy'de benim bir tane jipim vardı. Arka camdan boruyu sokmuş. Kanka bildiğin boru arka camdan giriyor böyle. Camın içinden ha. Üst taraf falan böyle yara yara. Çıktım, çocuk da garibim ne yapsın? Ufak da çocuk. Olsun amcanın sağ olsun. Bilerek mi vurdu sanki? Hiç önemli şeyler değil.
Ya Ezgin be!
Kalbim taştan ama aşk var. Baştan çıkarttım bebeğim.
Ah, ahım var yine ıssız kaldım ya.
Little Brody's working, rowdies lurking in the spaceship. Cali Badman's burning.
Zenginlere sığmam tasarım ve inşaat.
Sivasspor Avrupa Süper Lig projesini desteklemediğini açıkladı.
Mert görüntüde.
Maraz Ali'nin köpeği Rıfkı'nın önümüzdeki belediye seçimlerinde oy kullanamayacağını biliyor muydunuz?
Aşkım dün neden köpeğinle gelmediniz eve, ev boştu.
Maça gitmiştik aşkım.
Ne maçı? Tez gel yarim, tez gel tez.
Menzile gidiyor tövbekar sofiler, cash flow sokakta popüler. Pornova ölüler.
Yine de beni sever sandım, sana helal değil haram hakkım. Hasretim yolda.
Sen gel. Kim istiyorsa o gelsin dedim. Abisi geldi. Neyse baba, eldiveni birbirimize çaktık sadece. Çakmayla ben döner tekmeyi bir vurdum. Omuz buradan buraya.
Bak ne oldu biliyor musun? Yürüyorum sokakta. Adam hemen bana üstüne geldi. Selam yok. Hiçbir şey ağla.
Just listen.
Yeah, not living enough. This blunt, I'm taking a puff.
Love bombing, gaslighting, ghosting, nihayetinde de işte kara toprak.
Your drunk ass on that fucking runway, ho.
Hazır mısın?
Hazırım baba.
Yepyeni bir numara. Müthiş bir şey geliyor.
Daha görülmedi.
Daha görülmedi abi. Hiçbir videoda yok.
Yakışır.
Bir tanesine dokunur musun sana zahmet?
Hop.
Çıkar abi kartını. Kameraya da göster. Tamam mı? İstediğin yere koyabilirsin. Karıştırır mısın?
Ben karıştırıyorum.
Ben bakmıyorum, gözüm kapalı.
Don dayılar gibi karıştırıyorum değil mi şeyi?
Müthiş.
Buyur abi.
Şimdi bak. Şurada bir tane maças olacaktı. Hı. Abi maças kartların en güzel kart olduğu için, desteğin en güzel kart olduğu için öne koydum. Farz et ki ben bunu böyle sallıyorum abi.
Tamam abi.
Oradan bir kart çıkıyor. Normal şartlarda tabii mümkün değil, değil mi? Dolayısıyla ben hileli kart kullanmadığım için, çizgimi bozmadığım için kendime virtual kart yaptırdım abi. Şöyle. Şöyle bir deste yaptırdım bak maças en başta yine. Şimdi sadece senin enerjini alıyoruz abi şuradan, kartlardan. Ve sallıyoruz bak. Bak. Oradan bir kart çıkıyor. Çok geçmiş olsun.
Nasıl yani? Nasıl yani ya?
Bu kadar abi.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor lan? Niye cevap vermiyorsun bana ya sen?
Abi ben seni bilemediğim için abi.
Ha, bir korktun değil mi herkes sana küfür edince ben de edeceğim zannettin.
Sen.
İndiririm aşağı, Allah'ını aşağı indiririm Allah'ını.
Sizin gibiler var ya, Allah türlü belasını versin. Ben Allah'ım ne yapayım böyle?
Lütfen. Ağlamayı bırakır mısın?
Terbiyesiz çok Hakan. Hepsini ciddiye alma, boş ver. Sen terbiyeni bozma. Sen iyi bir adamsın.
Zorlu bir yay. Okulu için. Gece gökte doğar ay. Yükselip bakmak için. Mecnun inler kanını Leyla'ya katmak için. Cilve yapar sevgili. Gönlü karartmak için. Şair neden gam çeker? Şiir yaratmak için. Dağda niçin bağırılır? Meleğe katmak için. Açılır tatlı güller. Anılar katmak için. Tanrı kızlar yaratmış. Erleğe katmak için. İnsan büyür beşikte. Mezarda yatmak için. Ve kahramanlar can verir. Yurdu yaşatmak için.